Bu hal ne lan böyle? Kavga ettim. Lan it, biz seni o okula kavga et diye mi gönderiyoruz? Ama baba suç bende değil. Kes lan sesini, bir de utanmadan cevap veriyor. İt tuvalete bak. Gel defol git odana, gözüm görmez seni. Şerefsiz.
Baba!
Ne oldu oğlum, niye ağlıyorsun?
Beni dövdüler baba.
Ne diyorsun oğlum sen, kim dövdü?
Bizim sınıftan Efe ile Mustafa beni dövüp göle attılar.
Demek öyle ha. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
O iki ucubeyi bulup gebertmeye.
Aa, aslan babam benim, seni çok seviyorum. Gidip onları gebertelim.
Hayırdır lan?
Ha, önemli bir şey değil, okulda atıştık biraz ya.
Lan ben onu mu diyorum? Kimsin sen?
Baba şaka mı yapıyorsun ya?
Baba mı? Ne babası lan, ben sen ne ara yaptım?
Bilmem, ikimiz beraber çiftleşerek beni oluşturmuş olmayalım sakın.
Hadi ya, o iş öyle oluyor muydu?
Ya abi siktir.